Ya çok hastayım ya. Zaten kombi çalışmıyor. <coughs> Hapşı.
Din don, din don.
Öf ya, bu kim ya? Kim o?
Barbie'cim. Aa, sen niye böyle yorganla geziyorsun?
Çok hastayım. <laughs> Hapşı.
Allah bana da geçmesin. <laughs> Sen bayağı hastasın. Çok öksürüyorsun.
Evet.
Tam sen yatağına geç, ben de sana bir kahve ya da bir bitki çayı falan hazırlayayım.
Kim ya?
Üstünü açma açma. Zaten hastasın, üşür hasta olursun. Zaten hasta olmuş da.
Of, ne alaka?
Tamam, sen yine de üstünü ört. Ben de sana bir bitki çayı hazırlayayım.
Zaten hırka giydim.
Bitki çayını hazırladım Barbie. Ama sen gerçekten de çok hastasın. Bence bir doktor çağırmamız lazım.
Hayır hayır, yok, gerek yok, gerek yok.
Hala üstünü açıyorsun Barbie.
Gerek yok, gerek yok ya. Ben şunu yiyeyim ben. Dur kalkayım ben de. Üstümü açayım öyle.
Hala üstünü açıyorsun Barbie.
Sen de evde montla mı gezilir canım?
Ama sen hastasın. Şöyle heh, birazcık ört bakalım.
E sen kısa kollarıyla geziyorsun, ben de gezerim.
Ben böyle bir ceketim var. Ben böyle geziyorum. Her neyse, benim bir doktor tanıdığım var. Onu arayayım.
Arayamazsın. Yok yok, bir şey olmaz ya.
Arıyorum. Merhaba Zeynep'ciğim.
Merhaba.
Ee, benim bir tane arkadaşım çok hasta ve hastaneye gelecek durumu da çok yok. Acaba sen konum attığım yere gelebilir misin?
Tabii ki de gelirim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim canım.
Senin için aradım Barbie.
Ya niye aradın? Gerek yoktu canım ya. Su al, su al. Aha, üstüm de açıldı zaten.
Tamam, ben senin şu üstünü bir örteyim. Zaten doktorun yeri buraya yakın. Zeynep'in yeri buraya yakın. Buraya gelir o.
Ya işten de çok güzel, çok önemli işlerim var diyor. Keşke hasta olmasam yapabilseydim. Neyse ben yapayım, kalkayım, yapayım, yapayım.
Dur, otur oturduğun yerde.
Niye?
Barbie şu anda çok hastasın. Bir şeyler daha yaparsan daha da çok hasta olabilirsin. Biraz istirahat etmen gerekiyor.
Ama benim işim var. İşimi sen yapmamı, sen yapmak istersen yap.
Lütfen Barbie, zorlama artık. Böyle ol, otur oturduğun yerde.
Ama işim çok var. İşimi yapmak istiyorsan işimi yap, ben öyle e, gidebilirim e, hastalığım geçtikten sonra.
Anlıyorum. Bir şey diyeceğim Barbie. Senin evin niye bu kadar soğuk?
Çünkü kombiler çalışmıyor. Bir de e, giymemiştim kaç gündür e, e, böyle sıkı. O yüzden de böyle hasta oldum.
Hmm, bu havalarda aslında sı- sıcak sıcak, sıkı sıkı giymemiz lazım. Ama sen sanırım süslülüğünden dolayı bu kurala uymamışsın.
Evet.
Zeynep de birkaç dakikaya gelir artık.
Elif, şey benim iş dersim var da işin yoksa benim iş dersimi yapabilir misin? Ne olur lütfen.
Ama ben bilmiyorum ki.
İşte iş dersim bu. Allah bilgisayarım da düştü. Eğilemem ben.
Bir saniye. Yoksa kırıldı mı?
Bilmiyorum.
Bakalım o zaman. Aa, alamadım.
Kırılmamış.
Allah!
Çok şükür kırılmamış.
Evet, kırılmamış.
Dersimi yapabilir misin? Ne olur Elif, ne olur.
Tamam. Doktorun gelsin, ondan sonra ben bu bilgisayarını eve götürüp evde yaparım.
Tamam. Ben açayım hemen.
Dur sen yerinde dur.
Ben açayım, ben açayım.
Gelen Zeynep'tir. Sen yerinde dur lütfen.
Niye?
Ah, peki birlikte açalım.
Tamam. Merhabalar.
Merhaba Barbie, nasılsın, iyi misin?
Pek iyi hissetmiyorum kendimi kaç gündür.
Hmm, bu soğuk havalarda demek ki ince ince giydin. Sanırım bundan dolayı.
Evet.
Neyse seni bir kontrol edelim.
E, ben üstümü açayım mı?
Sen böyle dur bakalım.
Merhaba Zeynep. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Elif'cim, sen?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Evet Barbie'cim. Şimdi öncelikle e, bir sırtına bakalım. Oturabilirsin aslında.
Tamam.
Tamam, otur bakalım. Şöyle bir saniye. Derin derin nefes al. Hmm. Oh, bayağı hasta olmuşsun. Gerçekten bu kadar hasta olmayı nasıl becerdin Barbie?
Bilmiyorum.
Hmm, o zaman sana bir grip ilacı yazacağım. Hmm, bayağı kötü durum. Ağzına bakalım o zaman. Allah, yüzüme geldi çok hafif. Aç bakalım ağzını. Hmm. Senin ee, ağzın da kızarmış aslında.
E, o zaman ameliyat edin beni.
Ne? Ameliyat mı?
Evet.
Ameliyatlık bir durum yok Barbie'cim. Sadece sana yazacağım ilaçları kullanmalısın. Onları da eczanede.
E, ben o zaman çok hastayım ama.
Ben alırım Alya'cığım.
Teşekkür ederim Elif.
Rica ederim.
Teşekkür ederim Zeynep.
Rica ederim Barbie. Neyse artık ben gideyim. Benim hastalarım var.
Tamam, görüşürüz Zeynep. İstersen kahve falan hazırlayayım.
Yok, teşekkür ederim Barbie. Ben artık gideyim. Geçmiş olsun bu arada.
Ben seni getireyim Zeynep'ciğim.
Olur Elif'ciğim.
Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz.
Barbie,
Efendim.
şimdi eee, sana bir tamirci bulma zamanı geldi. Hemen bir arkadaşımın tamirci tanıdığı var. Onu hemen arayacağım ve şu kombiyi yapsın artık. Evde montla oturuyoruz.
Evet.
Tamam, ben hemen söylüyorum. Bir arayayım bakalım. Barbie, şimdilik bu vereceğim e, antibiyotikten içebilirsin. Bu sana iyi gelir.
Tamam. Hemen alayım.
Al bakalım.
Su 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 su.
Dur dur, hemen su getiriyorum.
Ben
Tamam. Bu sana iyi gelecek Barbie.
en iyisi biz kombisi, kombici çağıralım.
Tamam, ben onu hemen halledeceğim.
Aa, gerek yok gerek yok, ben unutmuşum. Benim e, hatır, e, tanıdığım bir tane kombici vardı. Sen aramana gerek yok.
Tamam.
Ben hemen arayayım.
Tamam.
Şifremi gireyim. Merhabalar. Ee, bizim e, kombi bozuldu da e, çok soğuk geliyor. Nasıl yardımcı olabilirim size acaba? Ee, siz bir siz bize gelin. E, ben e, e, ben hem e, siz tamir edersiniz. Tamam, hemen geliyorum. Bir bana konum. Tamam, teşekkür ederim. Bay bay, görüşürüz. Tamam, olur, ee, yapabilirsin. Zaten sarmaya yakın.
Tamam. Ben hemen yapmaya gideyim o zaman.
Zaten evde sarma pi pişirmek vardı, acaba niye yapmadın hiç anlayamadım. Neyse ben de bari telefona bakacağım. Canım çok sıkıldı. Tamam.
La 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 la. Ko- Tamirci geldi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kombi ne tarafta acaba? Tam yanınızda. Zaten aç üç var. Ben hallederim. Hemen yapalım.
Tamam, teşekkür ederim.
Ee, daha bitmedi de işimiz. Ne çok. Bu da bayağı bitti zannediyor yani ya. Barbie Hanım, bir gelebilir misin acaba? Şey, e, ne soruntu var acaba?
Geldim.
Ee, şey, sizin evde galiba şey, e, kombinin içine su kaçmış. Pislendiği için buna birazcık e, kovulması gerekiyor. Tamam, e, peki git. Pekala getireyim. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Buyurun, getirdim. Teş teşekkür ederim. Allah. Hemen şuradan açayım suyu.
Tabii ki de ne demek.
Ay dolmam da çok güzel oldu. Tamam. Alın bakalım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Ben artık gideyim.
Teşekkür ederim. Senin de eline sağlık.
Sağ ol.
İyi günler. E madem sen de kalacaksan o zaman güzel bir film izleriz, öyle değil mi?
Olur.
Tamam o zaman. Ben gideyim bir e, abur cubur falan alacağım.
Tamam, ben seni yollayayım.
Tamam.